Herkese günaydın. Bugün on Kasım. Gözlerim bu yüzden <laughs> şişik bu arada. Burada siren sesleri çalıyor. Özellikle konuşmayacağım duyabilmeniz için. Normalde tam saat dokuzda kalktım ancak vlog çekmek istediğim için bunu da sonradan eklemek istedim. Bugün maalesef ki gördüğünüz mutfağı temizlemek zorundayım. Yine de çok bir şey yoktu, o yüzden çok zorlanmadım ve kahvaltımı da hazırladım bu esnada görmüş olduğunuz gibi. Ve benim böyle hepinize çok göstermek istediğim çok tatlı minimalist bir balkonum var. Burada kahvaltımı getirdim. Burada bir tane şövalem var. Üstünde resmim yarım kalan. Burada da kitaplığım, çok seve seve düzenlediğim kitaplığım ve görmüş olduğunuz gibi manzara. Çok tatlı minimalist bir balkonum. Ben kahvaltıda ekmek tüketmiyorum ve şimdi de kahvaltımı yapıyorum hızlı bir şekilde. Şu sıralar en çok dinlediğim müziği açıp odamı toplamaya başlıyorum <laughs> çünkü inanılmaz dağınıktı. Ve her zamanki gibi eyelinerımı sürmeye başlıyorum. Ancak tam eyelinerımı sürerken birazdan siz de fark edeceksiniz ki bir ses duymaya başlıyorum ve o sesle irkiliyorum, ne oldu diye bakmaya gidiyorum hatta. Çünkü duymuş olduğum ses yine siren sesine benziyordu. İkinci kez siren sesi olması bana çok şaşırtıcı gelmişti ki ben zaten yanlış duymuşum. Sonrasında ise güneş kremimi sürüyorum. Eyelinerımı çektikten sonra ve güneş kremimi sürdükten sonra da üst kata dişlerimi fırçalamaya çıkıyorum ve hemen hızlı bir şekilde dişlerimi de fırçalıyorum. Ve en son bilgisayarımı da kapatıp evden çıkıyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi merdivenlerden iniyorum. Tramvay durağına geliyorum ve girişimi yapıp geçiyorum. Tramvayın gelmesini bekliyorum ki zaten tramvayda çok bekletmeden <laughs> direkt geliyor. Ve bugün iki tane metalci kuzenin buluşma anı. Kuzenim burada bana soruyor ileriki sahile mi gidelim yoksa burada mı kalalım diye. Ben diyorum ki ileridekine gidelim, orası daha ferah olur diye. Burada görüyorsunuz yolda denizi çekiyorum. Ortamımız bugün o kadar güzeldi ki size anlatamam. Yani elektro gitarını getirdi ve tamamen <laughs> görsel amaçlı. Zaten amfisiz bir ses çıkmaz ama yine de getirmek istemiş. Gitar çalıp şarkı söyledik. Birazdan göreceksiniz.
Sen hayatıma karış, ben de hayal biteceğim. Kırıldım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
<laughs> Hala akor yapıyor.
Bu. Tebrikler.
Kuzenim dedektiflik oyunu almış, beraber oynarız ve eğleniriz diye. Ve burada gerçekten sonunda inanılmaz derecede modumuz düşüyor. Çünkü o kadar basitti ki. En son sahil kenarına geçip güneşin batışının ve kuşların birlikte dans edişinin keyfini çıkarıyoruz. Evet, kuşların dans edişi derken yalan söylemiyordum. Sahilde bize ayrılan sürenin sonuna geldiğimizde artık gitmeye başlıyoruz. Bir yandan sahili seyredip bir yandan da yürüyoruz. Burada da çarşıya geldik. Birazcık çarşıda gezindik. Sonra da ayrılmamız gerekiyordu artık. Ve kuzenimin evine, benim evime gitmem gerekiyordu. Burada da zaten durağa geliyoruz gördüğünüz gibi. Ve vedalaşıyoruz. Bugün benim için çok keyifli bir gündü. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Benimle bütün düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Burada da eve geliyorum ve girişimi yapıyorum eve. En sona zaten yorgunluktan bitkin düşüp direkt olarak kendimi yatağa attığımı <laughs> görebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için.